Ne ararsın Tanrı ile aranda? Sen kimsin ki orucunu sorarsın? Hakikaten gözün yoksa haramda da, başı açığa niye türban sorarsın? Rakı şarap içiyorsam sana ne? Yoksa sana bir zararım içeri. İkimiz de gelsek kıldan köprüye, ben dürüstsem sarhoş kendi geçerim. Esirken mümür ibadet, yatıp kalkıp Atatürk'e dua et. Senin gibi dürüstlerin yüzünden sen de soğuyacak bu millet. İşgaldeki hali sakın unutma. Atatürk'e dil uzatma sebepsiz. Sen... Anandan yine çıkardın ama baban kim bilemezdin şerefsiz